Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde hidrokarbonlarla ilgili 3. videomuzu yapacağız. Hemen dersimize başlayalım. Aromatik hidrokarbonlar veya diğer bir adıyla arenleri işleyeceğiz. Bunlar halkalı yapılıdır. Benzen ve türevlerine biz bu ismi veriyoruz. Yani temel üyemiz burada benzen. Ve benzenin kapalı formülü C6H6'dır. Genellikle halkaları 6 karbonludur. Aromatik hidrokarbonlara ne dedik? C6H6 yani benzenden türeyen halkalı bileşiklerdir dedik. Peki benzenin yapısını inceleyecek olursak nasıldır? Bakın şurada benzenin açık formülünü görüyorsunuz. Bakalım oraya dikkatlice bir şekilde. 6 köşesinde karbon atomları vardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane köşesinde benzenin karbon atomları var. Ve bu düzlemsel altıgen bir moleküldür. Ve benzende en önemli noktalardan biri bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde bir yerleştirdiğimiz bir bağ yapısı var. Ve benzen 3 tane çiftli bağ içeriyor. Çift bağ, 3 tane çift bağ içeriyor. Ve her karbona bağlanmış birer tane de hidrojen atomumuz var. Benzen özetle budur arkadaşlar. Ancak burada görmüş olduğunuz gibi bu yapıyı çizmek, yazmak gerçekten uğraştırıcı ve zaman alıyor. Ve açık formülünü çizmek, yazmak zaman aldığı için adamlar bir kolaylık yapmış ve iskelet formülünü bulmuşlar. Biz genelde bunu kullanıyoruz. Benzeni gösterirken böyle 2 saat açık açık yazmıyoruz. Şunun gibi iskelet formülünü kullanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz benzenin iskelet formülü. Benzen formülünde ikili bağlar var. Ve 3 tane burada bahsettik zaten. Burada da görebilirsiniz veya diğerinde de açık formülde de görebilirsiniz. Benzenin formülünde ikili bağ var hem de 3 tane. Ama bunların yerleri sabit değil. Yani şimdi burada siz çiftli bağları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ancak bu demek değildir ki siz bunları silip, bunları silip çiftli bağları buraya aldınız. Bunu da yapabilirsiniz. Yani çiftli tek gidecek, sonra çiftli tek gidecek, çiftli tek gidecek. Buradaki çiftli bağ burada da olabilir, burada da olabilir. Tek önemli nokta bir tek bir çift gitmesi. Ama şöyle bir şey yok. Atıyorum yani burada onu gösterdim. Buradaki karbonlara numara verelim işte 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde numara verelim. Burada 1 ile 6 arasında çiftli bağ bulunuyor veya 5 ile 4 arasında bulunuyor veya 2 ile 3 arasında bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu demek değildir ki illa siz hep buradaki 1. ve 6. karbon arasında çiftli bağ koyacaksınız. Siz şunu da yapabilirsiniz. Buradakileri tekli bağ yaparsınız. Bunları tekli bağ yaparsınız. Fakat 1-2 arasındakileri çiftli bağ yaparsınız. Onu da başka bir renkle yapalım istiyorsanız daha güzel olur.
Şu renkle yapalım. İşte görmüş olduğunuz gibi bunları bir atlayarak bu şekilde de yapabilirsiniz. İşte bu yüzden bundan dolayı biz farklı gösterimler kullanıyoruz benzeni gösterirken ve bunlara da mezomer form diyoruz. Mezomer form. Burada benzenin mezomer formlarını siz görebiliyorsunuz. İşte çiftli bağ mesela burada olduğunu belirtiyor. Burada çiftli bağın burada olduğunu belirtiyor bu yapı. Hepsi benzenin mezoform formları. Daha çok siz kitaplarda bunu da görürsünüz. Benzen apolar bir moleküldür arkadaşlar. Neden? Mükemmel bir altıgen simetrisi vardır siz benzene baktığınız zaman. Ne demiştik? Biz bir denge, bir simetrilik varsa biz bu yapıya apolar demiştik. Yani apolar olduğu için benzen suda bir polar maddeydi, hatırlayın. Bizim benzenimiz suda çözünmez. Çünkü su polar, benzen apolar. Neydi? Apolar apoları, polar da poları çözüyordu. Benzen molekülünde bir ya da daha fazla hidrojenin başka gruplarla yer değiştirmesi sonucu benzenin türevlerini biz oluşturabiliriz. Yani benzenin türevleri bu şekilde oluşuyor. Ne oluyor? Buradaki hidrojenin bir tanesi ayrılıyor veya bunu kaldırıyoruz biz. Onun yerine mesela metil grubu CH3. Metan neydi? CH4'tü. Bundan siz bir tane hidrojen azaltırsanız ne oluyordu? Geriye kalan gruba biz alkil diyorduk. Metan olduğu için bu da bir tane hidrojen çıkarınca bu da metil oluyor. Metil grubunu siz burada hidrojen yerine getirirseniz ne oluyor benzende? Bunu getirdiğiniz zaman siz toluen elde etmiş oluyorsunuz. Diğer bir adıyla metil benzen. İki şekilde de söyleyebilirsiniz. İkisi de aynı şey. Bu sadece özel bir adı. Diğeri de başka bir şekilde adlandırılmış hali. Toluen demek direkt benzen de hidrojen atomu yerine metil grubu gelmek demek. Daha çok şu şekilde görürsünüz test kitaplarında bunu gördüğünüz zaman hemen aklınıza toluen gelmesi lazım. Ve toluen de başka bir aromatik bileşiktir. Aromatik bileşikler çift bağ bulunduruyor. Bunu söyledik. Hatta ne dedik? Benzende 3 tane çiftli bağ var. Ve aynı zamanda ne vardı? Alkende, alkinde de ikili üçlü bağlar vardı. Alkende ikili bağlar vardı. Alkinde de üçlü bağ vardı. Biz tekli bağlara doymuş diyorduk değil mi arkadaşlar? Tekli bağ içeriyorsa, hatta bu da alkandı. Bunlara doymuş diyorduk. Ancak ikili üçlü bağ içerenlere doymamış diyorduk ki alken ve alkinler de doymamış yapılardı. Fakat burada bir fark var. Buraya dikkat. Aromatik bileşikler doymamış hidrokarbon özelliği göstermezler. Çiftli bağ içerdiklerine rağmen. Yani çiftli bağ içeriyorlar fakat bekliyorsunuz ki bu doymamış hidrokarbon özelliği göstersin. Fakat öyle bir değişik yapıları var ki bunların, öyle bir araya gelmişler ki daha çok kararlı bir yapı gösteriyorlar. Böyle bir doymamışlık yok. Doymuş doymamışlıkla ilgili size bir detay vereyim. Bu detay olarak burada biraz anlatayım. Doymamış hidrokarbonlar katılma reaksiyonu vermeye yatkındır. Çünkü bunların ikili, üçlü bağları var. Bakın burada ikili ve üçlü bağlar var. Ne oluyor?
Burada diyor ki adam ben hala açım, ben kararlı değilim, doymuş değilim, bana başka bir şeyler ver. Ne oluyor? Bu ikili bağ veya üçlü bağ açılıyor, oraya başka bir şey geliyor. İşte ondan sonra bu katılma reaksiyonu olmuş oluyor. İkili, ikili ve üçlü bağlar açılıyor. Araya bir şey gelmesine siz katılma diyebilirsiniz. Katılma reaksiyonu diyebilirsiniz. Basitçe aklınızda böyle tutun. Çok kafanızı karıştırmayın. Doymuş hidrokarbonlara baktığımız zamansa ne var? Doymuş hidrokarbonlar daha kararlıdır. Bunlar da zaten tek bağ var. Tek bağ olduğuna göre bu bağ açılıp araya başka bir şey giremez ki. Bunlar zaten doymuş. Bunlar katılma reaksiyonu vesaire vermeye yatkın değildir. Doymamışlar vermeye yatkındır. Çünkü bunlarda tek bağ var dediğim gibi. Bu açılacak da araya bir şey girecek de oho olmaz yani. Zaten adamın tek bağı var. Bu zaten kararlı ve doymuş. O yüzden doymuş hidrokarbonlar katılma reaksiyonu vermez. Özetle tekrar başa gelecek olursak aromatik bileşiklerde özel bir durum var. Çift bağ içeriyor bunlar fakat doymamış hidrokarbonlar gibi yani alken alkin gibi özellik göstermiyorlar. Bunlar onlara göre daha kararlıdır. Aromatik bileşiklerde o yüzden siz kolayca hidrojen bağlamasını görmezsiniz. Katılma reaksiyonu gibi. Aromatik hidrokarbonlar tek halkalı, iki halkalı ve üç halkalı olabilir. Tek halkalı işte benzen dedik zaten. İki halkalıya naftalin veya üç halkalının özel ismi de antrasendir. Bunları işte bu şekilde de görebilirsiniz gösterimi. Bu şekilde de gösterilebilir. İşte alttaki şekilde de gösterilebilir. Ben size hepsini gösteriyorum. Herhangi birini gördüğünüz zaman şaşırmayın. Bu ikisi de aynı şeydir. İkisi de naftalinin gösterimidir. İskelet yapıyı işte ikisini bir araya getirmiş. Bu ne oluyor? İki halkalı naftalin. Bununla üçünü bir araya getirmiş. Ne yapmış? Üç tanesi bir arada. Üç halkalı. Buna da antrasen demiş. Halka sayısı peki daha da çok olamaz mı? Olabilir. Halka sayısı daha çok olan aromatik bileşikler de vardır. Fakat bize daha çok bunlar işimize yarıyor. Bunlar testlerde çıkar karşınıza. Karbon bakımından zengin oldukları için bu aromatik bileşikler yanarlar. Ayrıca kokuları da keskindir ki bu zaten aromatik kelimesi kendisi zaten kokulu demek. Ayrıca benzen ve çok halkalı aromatik bileşikler kanserojen özellikle taşıyorlar. Bunlar da genel özellikleri olarak söylenebilir. Benzendeki H atomlarından bir tanesi yerine OH grubu gelirse biz buna fenol diyoruz. Ki burada ne oldu? Bir tane hidrojen gitti. Normalde neydi? C6 H6 idi. Burada bir tane hidrojen giderse ne kalır? 5 olur. Siz buna bir de OH ekliyor musunuz? İşte C6H5 OH oldu. Yani biz ne yaptık? Benzendeki hidrojen atomlarından birinin yerine OH grubunu getirirsek o zaman ne oluyor? Fenol türetmiş oluyoruz. NH2 grubunu getirirsek oradaki hidrojen atomlarından birinin yerine bunu ise anilin özel adını almış oluyor. Biz anilini türetmiş oluyoruz. O da C6H5 NH2 şeklinde gösterilebilir. Dediğim gibi buradaki bir tane atıyorum işte hidrojeni ne yaptık? Aldık oradan, yerine OH'ı koyduk. Buradaki bir tane hidrojeni aldık, yerine NH2'yi koyduk. Buna fenol deniyor. Buna anilin deniliyor. Bunlar önemli. Bunları ezbere bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu kalıp halinde aklınızda bir şekilde resmedin. Hidrojen yerine OH ve NH2 geçince acaba benzende ne gibi değişiklikler oldu? Benzenin özellikleri acaba değişti mi? Evet arkadaşlar, benzenin özellikleri de değişmiş oluyor. Siz OH veya NH2 eklediğiniz zaman. Normalde benzen nötr gibidir. Yani asit baz özelliği göstermez. Fakat fenol zayıf asit özelliği gösterir. Anilin ise zayıf baz karakterlidir. Bunlar önemli. Piridin nedir? Piridini de duyarsanız şaşırmayın. Benzen halkasındaki bu sefer hidrojen değil de bir tane karbon atomunu alıyoruz oradan, yerine bir tane azot atomu koyuyoruz. Yani karbon atomunu azot atomuyla yer değiştiriyoruz. Bunun sonucunda oluşan yapı piridin molekülü oluyor. Piridin molekülünü elde ediyoruz. Bakın buradaki karbonu ne yapmışım ben? Silmişim orayı. Yani oradan bir tane karbon gitti. Artık burada 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon var. Şuradaki karbonu gönderdim. Yerine N'i getirdim. İşte burada bir N görürseniz, burada silik bir yapı. Şu arası açılmış ve araya bir N yazılmış şeklinde görürseniz bu piridindir. Piridin de C5H5N şeklindedir. Piridinin özelliği ne? Piridin aromatik bir bileşiktir ve zayıf baz karakterlidir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla ilgili bir konu 5 soru yaptığımda linkini hem buraya paylaşacağım hem de ayrıntılar kısmına paylaşacağım. Videoyu beğendiyseniz beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız sağ en alt köşedeki gülücüye tıklayarak abone olabilirsiniz. Bana Facebook, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Oralarda kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.